Sure. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do. Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do. Follow you blindly, I'll be your fool. Cinderella, yeah. I think I found your glass slipper, baby, baby, baby. Yeah. Cinderella, yeah. I think you found your prince charming in me, yeah. I don't know much, but but I do know that I'm feeling you. Hope that one day, maybe, maybe someday you'll be feeling me too. Yeah, yeah. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve uzun bir aradan sonra yeni bir videoya, aynı zamanda yeni bir inceleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, birkaç haftadır video atamadım arkadaşlar çünkü final haftasındaydım. Finaller de çok şükür ki bitti, artık rahatım arkadaşlar. Bol bol video atmaya devam edeceğim kaldığım yerden. Ee, bugün de inanılmaz bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Zaten şu anda hem önümde görüyorsunuz hem de video başlığından görüyorsunuz. Bugün arkadaşlar sizlerle Samsung'un en yeni ve en teknolojik ürününü inceleyeceğiz. Samsung Galaxy S yirmi dört Ultra'yı inceleyeceğiz. Gerçekten e, uzun zamandır, çok çok uzun zamandır beklediğim bir cihazdı. E, ben daha öncesinde arkadaşlar gene Samsung kullanıyordum telefon olarak. E, ve Samsung'un Galaxy Note on Lite'ını kullanıyordum. Bu da açıkçası işimi görüyordu ama bu cihaz gerçekten, yani şöyle söyleyeyim, sağlıklı kullanırsanız sizi bir altı yedi sene çok rahat götürür. Yani beş sene zaten çok rahat götürür de. Yani böyle sağlıklı güzel bir şekilde kullanırsanız da, temiz kullanırsanız altı yedi sene daha götürür arkadaşlar. Bugün sizlerle bu arkadaşı inceleyeceğiz ve kutusundan çıkartacağız. Fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen videoya geçmek istiyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince de bütün özelliklerini, teknik özelliklerini, tasarımlarını, her şeyini göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak şöyle kutu açılımına geçmek istiyorum. Ee, ama kutu açılımında şöyle bir detayı söylemem lazım arkadaşlar. Cihazı satın alırken kutusundan çıkartmak durumunda kaldım. Çünkü eski telefonumdan bu telefona transferleri yapmak için. Aslında ben kendim de yapardım ama uğraşmak istemedim. Hazır almışken oradaki e, görevliler arkadaşlara yaptırdım.
Zaten telefon kutu açılışında bir şey yok. Arkadaki etiketi söküyorsun. Ondan sonra açıyorsun kutuyu. Üstündeki de bantı çıkartıyorsun. Yani çok bir esprisi yok açıkçası. Ama ben gene de sizler için e, sanki sıfırdan açıyormuşum gibi göstereceğim arkadaşlar. Kutudan çıkan ürünleri de göstereceğim. Şimdi ilk olarak şöyle kutu tasarımını da göstereyim. Gördüğünüz gibi bu arada arada bir şöyle şuradaki ışık yanabiliyor. Sensörlü çünkü. Ee, şöyle gördüğünüz gibi şu e, Samsung'un zaten yeni ve klasik e, kutuları artık bu şekilde. Telefonun burada resmi gözüküyor. Yanlarda zaten arkasında falan çok da bir şey yok arkadaşlar. Şimdi kutu açılımına geçiyorum arkadaşlar. Kutusu zaten şu şekilde göstereyim size de. Kutusu zaten bu şekilde kolay bir şekilde hemen çıkabiliyor. Evet, bunu buraya koyayım. Kutudan ilk olarak şöyle şurada bir bölme daha var arkadaşlar. Buradan e, zannediyorum ki e, bu tarafı hiç açmadım açıkçası. Sadece telefonun kısmına bakmıştım. Buradan kablo çıkacaktır diye tahmin ediyorum ki öyle galiba. Dur bakayım. Evet. Hem buradan garanti belgesi çıktı arkadaşlar. Hem de buradan bir e, U S B, e, Type-C, U S B diyorum, Type-C kablomuz çıktı şarj için. Evet, bunları şöyle içine tekrardan koyayım. Evet, şimdi şöyle cihazımızı da çıkartalım kutusundan. Evet, cihaz işte bu şekilde arkadaşlar. S yirmi dört Ultra. Arkası böyle. Ben renk olarak siyah tercih ettim. Tabii ki de e, siyah dışında birçok renk seçeneği var. Siyah her zaman benim daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden siyah tercih ettim. Evet, tasarımlarına ve özelliklerine birazdan değineceğim. Ama isterseniz önce bir e, açalım telefonumuzu ve hızına bakalım, süresine bakalım. Ne kadar e, kısa sürede açılacak. Evet, şöyle tuşumuza bastım. Evet, açıldı şu anda. Bakalım ne kadar saniyede açılacak. Evet, yaklaşık on on beş saniye arasında açılıyor arkadaşlar. Bence gayet iyi bir hız. Bence açılma süresi gayet iyi yani. Bence hızlı açılıyor. Evet, zaten kutu açılımı gördüğünüz gibi gayet basit ve standart. Ee, biz hızlı bir şekilde direkt özelliklerine geçelim arkadaşlar. Çünkü zaten bu cihazın e, en büyük şeyi özellikleri. En bunu ön plana çıkaran şey özellikleri. İlk olarak cihazın tasarımıyla başlamak istiyorum. Çünkü tasarımı da teknik özellikleri kadar ilgi çekici. Ee, yeni titanyum dış yüzeyi ve altı sekiz inçlik düz ekranıyla Galaxy Ultra'nın en gelişmiş hali olan Galaxy S yirmi dört Ultra tam bir tasarım harikası.
Çerçevenin içerisine yerleştirilmiş titanyum kaplama cihazı çiziklere ve darbelere karşı koruyor. Aynı zamanda suya ve toza karşı dayanıklılık sağlıyor. Şöyle hatta yakından göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi kenarlar, ondan sonra arkası, şu köşeler, bunların hepsi titanyum kaplama. Yani içinde titanyum kaplama var ve bunun sayesinde bütün darbelere karşı, çiziklere karşı, işte suya ve toza karşı acayip derecede dayanıklılık sağlıyor arkadaşlar. Ve bu bence bir e, cihaz, özellikle telefonda olması gereken bir e, özellik. Yani çünkü öbür türlü mesela cebinizde bile taşırken bir yere vurduğunuz zaman direkt kasası çatlayabiliyor, zarar görebiliyor. Zeka özelliği. Peki bu yapay zeka özelliği ne ve bu telefonla bize ne sağlıyor? Öncelikle cihazın kamerasından bahsetmem gerekirse ayrı ayrı on, on iki, elli ve iki yüz megapiksele sahip. Tabii ki de her merceğe göre piksel de değişiyor. Tabii her merceğe göre de piksel e, miktarı değişiyor. Kısaca ve tek tek bahsetmem gerekirse on megapikselde üç x zoom'la optik görüntüleme sağlayabiliyorsunuz. on iki megapikselde on iki megapiksel hem arka kamerada hem de ön selfie kamerasında var. Ee, selfie kamerasında çok fazla zoomlama yapamıyorsunuz. Ee, ama gene de size gene bir gene de size bir geniş açı sağlıyor. Ama arka kamerada size ultra geniş açılı bir görüntü yakalama özelliği sunuyor. yüz x'te de netliği bomba bir şekilde alabiliyorsunuz. elli megapikselde on x'e kadar, iki yüz megapikselde iki x'e kadar zoomlayabiliyorsunuz. Peki yapay zekanın burada görevi ne? Yapay zeka arkadaşlar, yani Galaxy A I, dekanşöre her bastığınızda görüntü kalitesi için endüstri standardını belirliyor. Dahası yeni ProVision motoru nesneleri tanıyarak renk tonunu iyileştiriyor, kumlamayı azaltıyor ve ayrıntıları ortaya çıkarıyor. Yani siz çektiğiniz görüntüyü, daha doğrusu gördüğünüz görüntüyü çekebiliyorsunuz. Piksel sayısı ne kadar düşükse zoomlama özelliği o kadar çok artıyor ve zoomladığınız zaman da görüntü kalitesi de bozulmuyor. Bundaki sınırlandırma da iki yüz megapiksel kadar yüksek bir e, çözünürlükte fotoğraf çekiyorsunuz ama sizi burada zoomlamadan kısıyor. Yani gerçekten fotoğraf çekme konusunda üst düzeye çıkmış bir özellik arkadaşlar bu. Bu arada düşük megapiksellerde, yani on iki, on veya elli gibi megapiksellerde e, çok fazla görüntü kaybı yaşamıyorsunuz. iki yüz evet çok yüksek, onda yani ultra derecede alıyorsunuz. Ama on iki veya elli bunlarda da normal ve gene güzel bir şekilde alıyorsunuz. Zoomladığınız zaman e, görüntü kalitesinin bozulmamasından dolayı, bozulmaması için aslında megapikseller biraz düşürülmüş burada. Fotoğraf kadar bir diğer önemli olan ise video çekimi arkadaşlar. Video çekimi de gerçekten çok başarılı. Görüntü kalitesi açısından dört K'da altmış F P S, sekiz K'da otuz F P S çekim özelliğiniz var. Devam edecek olursam az önce yeni bir özellikten bahsettim. Pro Visual motoru. Bu Pro Visual motoru sizlere geceliğin parlak ve net bir şekilde görüntü yakalayabilmenizi sağlıyor. Yani gece karanlığında veya gece herhangi bir ortamda bir fotoğraf çekeceksiniz veya bir video çekeceksiniz. Bu gene yapay zeka sayesinde sizlere o e, karanlık ortamda çektiğiniz görüntüyü daha parlak ve daha net bir hale getiriyor. Yani bu Pro Visual motoru e, bir tek gece görüntüyü değil, uzaktaki görüntüyü de az önce mesela zoomladığımız zaman da gene netlik bozulmuyor demiştim ya. Bu Pro Visual motoru da aslında bunu da sağlıyor. Uzaktaki bir nesneyi gene daha net ve daha e, güzel bir şekilde görebilmenizi, yakalayabilmenizi sağlıyor. Süper H D R. Süper H D R sayesinde siz bir önceki çektiğiniz görüntüyü yeni çekeceğiniz görüntü ile kıyaslayabiliyorsunuz. Yani aslında kıyaslamak değil de ön izlenim yapabiliyorsunuz. Yanlış bir cümle oldu. Yani siz bir görüntü çektiniz ve aynı görüntüyü başka bir görüntüde kullanmak istiyorsunuz. Bunu ön izleme olarak kullanabiliyorsunuz. H D R aslında burada size böyle bir avantaj ve yardım, kolaylık sağlıyor. Aynı zamanda en çok gene konuşulan özelliklerden bir tanesi, siz çektiğiniz bir fotoğrafta kişiler veya herhangi bir nesne var. Bu nesnelerin e, orada olmasını istemiyorsunuz. Siz çektiğiniz görüntüdeki kişiyi veya nesneyi herhangi bir yere fotoğraf üzerinde taşıyabiliyorsunuz. Ve taşıdığınız zaman o taşıdığınız alanı direkt yapay zeka kaplayarak o yerleri değiştirebiliyorsunuz. Yani atıyorum foto-, bir fotoğraf çektiğinizde fotoğrafta iki kişi var ama iki kişinin yerini değiştirmek istiyorsunuz. Bunu yapay zeka sayesinde yapabiliyorsunuz. Yaptığınız zaman da arkalarındaki görüntü bile bozulmuyor arkadaşlar. Yani geride bırakılan alanı doldurabiliyorsunuz. Daha sonrasında siz çektiğiniz görüntü içerisinde bir, ee, bir şey aramak istiyorsunuz. Google'a o fotoğraftaki herhangi bir şey aratmak istiyorsunuz. Biliyorsunuz Google'a fotoğraf yüklediğiniz zaman da aratabiliyorsunuz. Ve ama komple fotoğrafı yüklemek varken burada size o alanı seçebilmenizi sağlıyor. İster parmağınızla ister, e, S Pen ile yapabilirsiniz. S Pen'imiz de zaten burada biliyorsunuz. Bu şekilde. Yani atıyorum fotoğrafta mesela bir, e, evcil hayvanınız var. Bu evcil hayvanı mesela aramak istiyorsunuz Google, e, aramasında. Ama komple fotoğrafı yüklemek istemiyorsunuz. Çünkü bazen Google'a komple fotoğrafı yüklediğiniz zaman saçma saçma, e, sonuçlar çıkartıyor size. Bunun yerine Yine yapay zeka sayesinde oluşan bir özellik. Siz evcil hayvanınızın olduğu alanı daire içine alıp o şekilde aratabiliyorsunuz. Zaten direkt nokta atışı yapmış oluyorsunuz. Evet, bir diğer en çok merak eden özellik ise Live Translate. Yani adı üstünde aslında canlı çeviri. Siz telefonla konuşurken, yabancı bir kişiyle konuşurken onun e, kendi ana, ana dilini sizin anlayacağınız şekilde çevirebiliyor. Yani örnek vermem gerekirse siz Japon bir insanla veya e, Fransız, e, Alman, yani İngilizceden farklı bir dile sahip bir insanla konuşuyorsunuz. Ama sizin anlayabildiğiniz sadece İngilizce dili. Bu, bu yapay zeka siz telefonla konuşurken karşı tarafın dilini sizin anlayabileceğiniz dile çevirerek size iletiyor. Ve sizin karşı tarafa kolay bir şekilde cevap verebilmenizi sağlıyor. Aslında bu da gene mükemmel bir özellik. Ama bunu örneğini size <laughs> verebilir miyim bilmiyorum. Yani internette yapılmış örneklerden belki koyarım arkadaşlar. Çünkü açıkçası yani yabancı arayabileceğim bir arkadaşım yok şu anda. Bunu aynı zamanda mesaj sisteminde de yapabiliyorsunuz. Yani mesajlaşırken karşı tarafın dili eğer farklıysa size gene sizin anlayabileceğiniz dil şeklinde çevirip geliyor. Yani onun dili de geliyor ama onun dili aynı zamanda çevrilmiş şeklinde geliyor. Bu çevirme olayını chat asistan ile de yapabiliyorsunuz. Chat asistan sizin karşı tarafa daha kibar ve daha güzel cümleler kurabilmenizi sağlıyor aslında. Onun dışında bir metin hazırlıyorsunuz, bir yazı hazırlayacaksınız ve bu yazıyı hazırladınız ama çok uzun oldu. Bunun kısa olmasını istiyorsunuz veya özetini almak istiyorsunuz. Ama gene çok uğraşacaksınız özetini alırken de. İşte gene yapay zeka burada devreye giriyor. Not asistan ile yaptığınız, e, oluşturduğunuz yazıyı veya notları özetleyebiliyorsunuz ve çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz bunu. E, mikrofonumun şarjı bittiği için arkadaşlar bu şekilde devam ediyorum. Sesim bir tık daha az geliyor olabilir. Kusura bakmayın, şu anda yapabileceğim bir şey yok çünkü. E, biz devam edelim arkadaşlar. S Pen'den bahsediyordum. S Pen için dediğim gibi çok S Pen için dediğim gibi çok fazla e, bir şey söylememe gerek yok. Zaten Note serisinden gelen çok harika bir özellik. Zaten bu bahsettiğim bütün neredeyse yapay zeka özelliklerini de S Pen ile kullanabiliyorsunuz, yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben gerçekten en bayıldığım ve benim için çok önemli olan bir özelliğe geliyorum. Ya bunlar da tabii ki de çok önemli de ama bu özellik tam benim ilgi alanıma. Oyun oynama arkadaşlar. Bu cihaz sayesinde, yani S yirmi dört Ultra sayesinde oyunlarınızı sorunsuz ve e, sıkıntısız bir şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz e, mobil oyun oynamak cihazlarda acayip derecede Sıcaklığa sebep oluyor. Yani cihazı acayip derecede ısıtıyor. Artık oyunları bu cihazlarda sorunsuz ve ısınmadan rahatlıkla oynayabiliyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Tabii ki de gene yapay zeka işin içine giriyor ama en önemli özellik artık bu cihazlarda yeni nesil işlemcilerin olması. Bu gelişim S yirmi üç Ultra ile başladı ve S yirmi dört Ultra'da da daha hızlı ve daha güçlü bir işlemci konuldu. Bu işlemci Snapdragon sekiz Gen üç işlemcisi. Çok hızlı bir işlemci ve aynı zamanda çok güçlü bir işlemci arkadaşlar. Bu işlemci sayesinde aynı bilgisayarda ve PlayStation'larda olduğu gibi R T X özelliği, yani, yani gölgelendirme ve ışın izleme teknolojisini artık te-, akıllı telefon gibi cihazlarda görebiliyoruz. Gölgeler, yansımalar, ışın izleme gibi üstün grafikli oyun oynama performansı sağlıyor sizlere. Ve bundan sonraki her yeni çıkacak, e, cihaz için de bu teknolojiyi devam ettirecekler ve daha çok geliştirecekler. Yani artık mobilde de oyun oynamak çok daha kolay ve rahat olacak arkadaşlar. Peki yapay zeka burada nasıl giriyor devreye? Yapay zeka ile aslında bu işlemcinin gücü daha da artıyor. Ee, işlemci zaten performansı ve soğutmayı sağlıyor. Oyun oynarken sadece üstün grafik almıyorsunuz. Aynı zamanda sizlere rahat ve sorunsuz bir oyun oynama deneyimi de, e, sunuyor. Zaten artık çoğu firmada mobil için çok fazla oyun üretmeye başladı. Bunu bilen, e, şirketler de, e, bu tarz güçlü işlemciler koyabiliyor ve koyacaklar da, bunu daha çok arttıracaklar. Çünkü cihaz ısınmıyor arkadaşlar. Yani, e, tabii ki de belli bir süreden sonra illaki ısınacak ama kolay kolay eski cihazlardaki kadar ısınma olmuyor. Atıyorum siz bir oyun oynuyorsunuz ve bunu en yüksek grafiklerde oynuyorsunuz mobilde, e, bu cihazda hatta. Siz bunu çok uzun bir süre boyunca ısınmadan oynayabiliyorsunuz. Peki burada pil ömrü ne kadar gidiyor? Yani hem oyun oynadığımız zaman, yani bir tek oyunu, yani bir tek oyun oynamıyoruz. Bir sürü şey yapıyoruz bu tarz e, cihazlarda. E, pil ömrü ne kadar gidiyor? Oyun oynarken de ne kadar gidiyor? Normal gündelik kullanışında da ne kadar gidiyor? Oyun oynarken, video izlerken, e, yaklaşık otuz saate kadar, müzik dinlemede de doksan doksan beş saate kadar kesintisiz bir şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz. Pili de arkadaşlar beş bin mAh, e, civarında. Yani oldukça yeterli bir, e, pile sahip. Depolama kısmına baktığımız zaman da tam iki yüz elli altı gigabaytlık bir hafıza söz konusu. Bana yeterli aslında. Ben yüz yirmi sekiz gigabaytı bile dolduramamıştım eski telefonumda. Bunda da zaten, e, kolay kolay dolabileceğini düşünmüyorum. Evet, yani gördüğünüz gibi, e, Samsung Galaxy S yirmi dört Ultra Bu şekildeydi. Ee, eğer eksiklerim olduysa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yanlışım olduysa da düzen, düzeltin. Bazen olabiliyor. Hepimiz yani yanlış <laughs> yapabiliyoruz biliyorsunuz. Ee, cihazla alakalı merak ettiğiniz şeyler varsa onları da yazabilirsiniz. Video ile alakalı şeyler varsa onları da yazabilirsiniz. İstediğiniz yazın arkadaşlar. Yorumlarda konuşalım. Ee, merak ettikleriniz varsa da konuşabiliriz. Ben cihazdan açıkçası çok memnun kaldım. Yani daha iki üç gün oldu alalı ama cidden çok memnun kaldım. Memnunum da. Sizler de eğer yeni cihaz alacaksınız ve e, yeterli bir bütçeniz varsa gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Ve bu reklam değil bu arada, bir tavsiye. Şu anda Samsung e, mağazalarında ek takas desteği de mevcut. E, siz cihazınızı götürdüğünüz zaman sizlere ek bir sekiz bin liralık bir takas desteği sunuyor. Ee, yani bu da aslında büyük bir avantaj. Dışarıdan sattığınız zaman belki etmeyecek e, cihazınızı daha yüksek bir e, meblağa çıkartabiliyorsunuz. Yani bu şekilde ben dediğim gibi çok memnun kaldım. Yani uzun sürede kullanabileceğim arkadaşlar. Bir inceleme videosunun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bol bol like atmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.